Yemek borusu hareket bozukluklarını ve akalazya hastalığını Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hasan Fevzi Batırel ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, eğer bize soru, görüş ya da öneri iletmek istiyorsanız ben hemen iletişim bilgilerimizi sizlere anımsatmak istiyorum. Arkadaşlarım şu anda ekrana getiriyorlar. Facebook ve Twitter yoluyla bize ulaşabilirsiniz. Arzu ederseniz sağlığım için her şey @atvavrupa.tv adresinden ulaşabilirsiniz. Gene 0533 096 72 73 numaralı telefonlardan da bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Evet, konumuza gelelim. Çok medyada ele alınmayan bir hastalığı konuşacağız ve çok da iyi olacak.
Buyurun.
Öncelikle yemek borusu hareket bozukluklarıyla başlayalım. Sonra akalazyaya gelelim. Yemek borusu hareket bozukluğu deyince hangi hastalıklar giriyor? Nasıl bir sorundur yemek borusunun hareket bozukluğu?
Çok teşekkür ederim davetiniz için. Gerçekten hekimlerin çok aşina olmadığı ancak branş hekimlerinin genellikle bildiği zor teşhis edilen hastalıklar bunlar genellikle. Yemek borusu hareketliliği çok aslında basit bir mekanizma. Bir kişi yemek alıp ağzına yuttuğu zaman 6 ila 10 saniye içerisinde midesine ulaşıyor. Fakat tabii bu hareketlilik çok ciddi bir koordinasyon gerekiyor. Yani ağzımızdan yemeği yedik, çiğnedikten sonra yuttuğumuz anda hızlı bir şekilde yemek borusu yemekleri aşağı doğru itiyor. Ve altta bir kapakçık dediğimiz kalın bir kas dokusu var. Burası koordineli bir şekilde açılıyor ve yemek borumuzun içerisindeki gıdalar midemize düşüyor. Yemek borusu hareket bozukluğu dediğimizde yemek borusunun bu harmonize, çok uyumlu hareketinin bozulmasını kastediyoruz. Yani bir sıralı şekilde kasılmıyor da yemek borusunun kas dokusu istediği gibi kasılıyor. Yemek borusu yaklaşık 25-30 santimlik bir tüp. Dolayısıyla çok koordine gitmediği durumda, yani üst taraf kasılıp alt taraf rahatlamadığı durumunda o zaman hareket bozukluğundan bahsedebiliyoruz.
Şimdi akalazya'da herhalde bir yemek borusunun hareket bozukluklarından biri, bir hastalığı.
Doğru.
Biraz bize akalazyayı anlatır mısınız? Akalazya nedir ve ne tür yakınmaları olur eğer kişide akalazya denen yemek borusu hareket bozukluğu varsa?
Akalazya, biz Marmara Üniversitesi Göğüs Cerrahisi ve Gastroenteroloji bölümü olarak çok fazla akalazya hastası görüyoruz. Çünkü bu konuda referans kliniklerden biriyiz. Bunun sebebi de akalazya hastalığı nadir teşhis edilebilen bir hastalık. Akalazya hastalığı milyonda 4 görülen, yani yılda Türkiye'de 300 kişinin yakalandığı ama kötü bir hastalık olmadığı için 30 yıllık bir süreyi aldığımızda belki de 15-20 bin kişinin bu hastalıktan muzdarip olduğu bir durum. Akalazya hastalığının temel mekanizması da yemek borusunun alt ucunda kalınlaşmış bir kas dokusu var. Bu kas dokusunu da besleyen sinir dokusu var. Bu sinir dokusu çok uygun bir şekilde açılmasını sağlıyor bunun. Eğer burası devamlı açık kalırsa reflü dediğimiz hastalık oluşuyor. Aslında akalazya reflü hastalığının tam tersi olarak da tarif edilebilir. Yani reflüde alt kapakçık hiç çalışmıyor, açık hep. Dolayısıyla gıdalar yukarı kaçıyor yemek borusu. Bunda ise kapakçık kasılı durumda ve yemekler aşağı midemize inmiyor.
Hı hı.
Bu durumun sebebi ise çok net bilmemekle beraber viral bir takım enfeksiyonların, özellikle psikolojik aşırı büyük bir üzüntünün, stresin, benim kendi hastalarımın %80'inde özellikle büyük bir üzüntü sonrası geliştiğini görüyoruz hastalığın. Muhtemelen otoimmün dediğimiz vücudun kendi bağışıklık mekanizmasının kendi sinir dokusunu yabancı tanıması ve orayı harap etmesiyle gelişen bir hastalık.
Peki belirtiler ne oluyor? Reflünün tam tersine burada yemek borusunun alt kısmı tam tersine gevşeyemiyor, değil mi?
Evet, evet, çok güzel tariflediniz.
Kasılı vaziyette. O zaman ne tür şikayetler ortaya çıkıyor kişide?
Genellikle ilk belirtiler yutma güçlüğünün hafif bir yutma güçlüğü, takılma şeklinde ama progresif devam eden, yani artan bir hastalık bu. Zaman içerisinde bir yıl, 2 yıl içerisinde çoğu hastada zaten 2 yıl süreyle doktor doktor geziyor bu hastalığın adı konulana kadar. Çünkü nadir bir hastalık dediğim gibi.
Hı.
Ama en önemli belirtisi yutma güçlüğü. Bazı kişilerde ağrılı yutma da olabiliyor. Çünkü yemek borusunun alt ucu kasılınca yemek borusunun geri kalan kısmı o kasılı yeri aşmak için çok şiddetli kasılarak yemekleri itmeye çalışıyor. Bu esnada göğüste ağrı, ciddi ağrı hissi de olabiliyor. Ama en önemli belirti yutma güçlüğü.
Peki şimdi yutma güçlüğü aslında pek çok başka hastalıkta da olabilen bir belirti.
Evet.
Biraz önce dediniz teşhis konulması 2 yılı bulabiliyor hastalara.
Evet.
Peki hangi hastalıklarla karıştırılıyor akalazya bu süreçte?
Tabii en önemli karıştırılacak şey yemek borusu kanseri. Çünkü o da yutma güçlüğüyle kendini belli edebiliyor.
Hı hı.
Ama Yemek borusu kanserinde eş bazı başka belirtiler olabiliyor. İşte halsizlik gibi. Çok daha hızlı çıkıyor şikayetler ortaya. Akalazya ise daha genç hastalarda görülüyor. Çok daha uzun zamandır şikayeti olan endoskopi yapılıyor, bir bulguya rastlanmıyor. Endoskopi normal çıkıyor. Ama bir şekilde yutma güçlüğü devam ediyor. O kadar şiddetlenebiliyor ki yutma güçlüğü. Hasta tükrüğünü dahi yutamaz hale gelebiliyor. Çok hızlı kilo verebiliyor. 15-20 kilo verebiliyorlar 1 yıl içerisinde, 6 ay içerisinde. Hatta bazı hastalarımın çok ilginç bir belirtisi, yemek yiyorlar, inmediğini hissediyorlar. Burada kalıyor yemek.
Hı hı.
Ayağa kalkıyorlar, zıplıyorlar. Çünkü zıpladıkları zaman yer çekiminin basıncıyla alttaki kapakçık açılabiliyor.
Hı hı. Evet.
İndiğini hissedince oturup tekrar.
İçgüdüsel olarak belki bunu herhalde buluyorlar, değil mi?
Evet, evet, evet. Veya biliyorlar yani akalazya teşhisi konulmuş oluyor, tedavi daha uygulanmamış oluyor. Bunu aşmak için basınçla açıyorlar.
Hı hı. Şimdi peki tanıyı nasıl koyuyorsunuz? Çünkü şimdi dediniz ki biz Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde gerek göğüs cerrahisi ana bilim dalı, gerekse gastroenteroloji yani sindirim sistemi hastalıklarıyla ilgilenen bilim dalı olarak biz bu konuda deneyimliyiz dediniz.
Evet. Evet, evet.
Şimdi size gelen bir hastaya akalazyadan şüphelenip ne tür tetkikler istiyorsunuz? Hiç dağılmadan, hani başka bir hastalıktan şüphelenmeden.
Evet. Tabii. Bu konuda teşhisi gastroenteroloji hekimlerimiz koyuyor. Marmara Üniversitesi Gastroenteroloji Bölümü de Türkiye'de sayılı merkezlerden birisi, yemek borusunun basınç analizlerini yapabilen, buna manometre diyoruz. Yani yemek borusunda kas ne kadar kasılıyor, ne kadar şiddetli kasılıyor. Bunu ölçmek için çok ince borular var. Bunlar yemek borusuna indiriliyor ve yemek borusundaki kasılma basınçları ölçülüyor. Ve adını koymak bu basınçların derecesine göre hastalığın adı kesin olarak konuluyor. İkinci bir yöntem ise ilaçlı bir su içirdiğimizde hastaya ve film çektiğimizde yemek borusunun alt ucunda çok tipik bir görüntü görüyoruz. Buna biz kuş gagası görünümü diyoruz. Böyle bir beyaz kolon geliyor. Ucunda incecik bir çizgi oluyor. Orası işte yemek borusunun boşalmadığını, altında incecik bir geçiş yeri olduğunu bize bu iki tetkikte akalazya hastalığının adını koymuş oluyoruz.
Peki tedaviye yaklaşımınız nasıl oluyor?
Evet.
Hastalığın derecesi var mı? Buna göre ya da kişinin yaşına göre belli tedavileri ön plana çıkardığınız oluyor mu?
Var. Muhakkak ki bu hastalık daha genç insanlarda görülüyor ama çok yaşlı kişilerde de görülüyor. Benim en yaşlı tedavi ettiğim hasta 86 yaşındaydı akalazyası. Yani dolayısıyla 15 yaşından 86 yaşına kadar, hatta bazen küçük çocuklarda da görülebiliyor. Çocuk cerrahisi onunla daha çok ilgileniyor. Tedavi yöntemlerinde ise en sık uygulanan tedavi yöntemlerinden birisi gastroenterolog meslektaşlarımızın uyguladığı balonla oradaki kasılmış kas dokusunu yırtma yöntemi. Balon dilatasyon dediğimiz genişletme yöntemi.
Daha sonrasında dünyada çok yaygınlaşan ve kullanılan laparoskopik dediğimiz 3-4 küçük delikten karından girerek o kas dokusunu kesmek ve sonrasında da tabii o kas dokusunu kesince demin bahsettiğimiz gibi hastalarda reflü oluyor. O yüzden bir fundoplikasyon dediğimiz yemek borusu, midenin bir bölümünü yemek borusunun üzerine bir zarf kapağı kapatır gibi kapatıyoruz ki reflü daha az olsun diye bu hastalarda. Bir üçüncü yöntem ise yani Japonya'da keşfedilen ve ben de görme imkanı bulduğum gerçekten çok inovatif bir yöntem. Ağızdan bir endoskopla giriliyor. Yemek borusunun içine bir delik açılıyor ve oradan girip endoskop aracılığıyla kasın kesilmesi yöntemi. Buna POEM deniliyor. Yeni bulundu. Türkiye'de de bildiğim kadarıyla bazı merkezlerde uygulandı. Bu yöntemde gerçekten ümit verici. Oturtulduğu durumda hiçbir kesi olmadan vücudunuzda ağızdan girip direkt hastalığın tedavisi mümkün olacak. Etkili tedavisi mümkün olacak.
Ameliyatı biraz açalım. Şimdi sizin uzmanlık alanınızla ilgili olarak ameliyat ne kadar sürüyor?
Tamam. Evet, evet.
Anestezi herhalde genel anestezi.
Evet, evet.
Hastaların hastanede ne kadar süre kalmaları gerekiyor?
Bizim ameliyat 150'ye yakın hastamız oldu akalazya nedeniyle ameliyat ettiğimiz. Ortalama hastanede kalış süresi 2 gün civarında. Ameliyatın süresi ilk başlarda 1,5, 1 saat, 1,5 saat. Şimdi açıkçası yarım saat içerisinde ameliyat bitiyor. Cerrahi müdahalesi bitiyor ama anestezi inmesi kalkması tabii ki biraz daha uzun zaman sürüyor. Bunun dışında ameliyatın riski çok yüksek değil. Ama muhakkak ki ameliyat sırasında özellikle sadece kas dokusunu kesmek, içerideki zarı korumak önemli. Onun delinmediğini defaatle kontrol ediyoruz ameliyat sırasında. Bunlarda bir şey olmadığı durumunda hastalar 2 gün sonra evlerine gidiyor. Hemen fark ediyorlar şikayet olmadığını. Hasta ağızdan bir şey yediğinde zaten tükrüğünün veya gıdalarının çok rahat aşağı indiğini hemen hissediyor. Daha ameliyattan uyandığı anda bende bir fark var, benim tükrüğüm aşağı akıyor diye söylüyor hasta kendisi.
Yani sadece katı gıdalar değil, bu tür hastalar sıvı gıdaları da alamıyorlar değil mi hiçbir şekilde?
Sıvı hasta sıvı. Evet, evet, evet. Su içiyorlar, geri geliyor mesela, kusuyorlar. Tabii akalazya hastası genellikle mutsuz hastalardır. Çünkü yemek yiyememek gerçekten sadece bir fizyolojik değil, aynı zamanda sosyal bir problem. O yüzden yemek yemeye başladıkları anda dünyalar onların oluyor, açık söyleyeyim. Yani çok mutsuz gelen hasta çok mutlu bir şekilde genellikle gidiyor başarılı olması durumu.
Peki her hastada kapalı ameliyat yapabiliyor musunuz? Açık ameliyatı gerektiren vakalarda oluyor mu?
Çok nadir. Yani dediğim gibi 150'ye yakın hasta tecrübemizde belki 5 hastamız olmuştur açık yaptığımız.
Ameliyatın riski nedir peki?
Bu ameliyatlar çok yüksek riskli değil. Genel riskleri var bazı. Karnın şişirilmesine bağlı gaz embolisi dediğimiz 10 binde bir görülen.
En önemli riski yemek borusunun içindeki zarın yırtılması veya kesilmesi. Dediğim gibi onu da ameliyat sırasında defaatle tecrübe ediyoruz. Bizim 150 hastamızın birinde oldu buna benzer.
Bakın şimdi ne söyleyeceğim. Burada sizi dinliyorum ve cerrah olan tüm hekimleri dinlerken. Şimdi tabii ki ikili konuşmalarda hep şu anlatılıyor. İşte ameliyatın etkileri, yan etkileri şunlar. Ama hastaya hastanede bir onam formu <laughs> uzatıldığında aslında olabilecek o kadar milyonda bir belki çok çok az riskler de sıralanıyor.
Doğru. Doğru, doğru.
Normalde ama hastalara ben şunu demek istiyorum. Medya sohbetlerinde bu kadarı tamam söyleniyor ama çoğu hekimin ben hastalara da yeterli bilgi verdiğini görmüyorum. Yani çünkü hastalar ameliyata girdikleri anda ya da hasta ya da yakını o onam formunu imzaladığında eyvah ne oluyor diyor. Aslında onlar çok çok az görülecek şeyler ama bence onu öncesinden bilmek hasta hakkı diye düşünüyorum, değil mi?
Uygun bir dille söylemek. Muhakkak, muhakkak, muhakkak. Ben anlatır tabii.
Sizin de bu konuda görüşünüzü almak isterim genel olarak.
Ne demek? Ben kendi hastalarıma bütün yaptığım ameliyatlarda öncesinde diyelim ki ameliyat çok büyük bir ameliyat olmasa dahi bunun bir ameliyat olduğunu, bir takım riskleri olduğunu, sıfır risk olma ihtimali olmadığını ama genel tecrübemiz içerisinde şu sorunlarla eskiden karşılaştık ama sorun yüzdemiz bu kadar diye bu şekilde bir bilgi veriyoruz. Muhakkak ki hastanın anlayacağı şekilde ve anlayacağı dilde hekim tarafından ameliyat öncesi bilgilendirilmesi ve ameliyattan önce konuşulması gerekiyor.
Evet.
Bu muhakkak.
Bu benim daha çok bir hasta yakını olarak deneyimim daha.
Teşekkürler.
Şimdi başka bir şeye geleceğim. Ameliyatı konuştuk. Ameliyatın dışında peki botoks enjeksiyonu da var mı tedavide uygulanan? Ve botoks enjeksiyonu herhalde çok kalıcı bir uygulama değil. Belli aralıklarla da tekrarlanması gerekiyor, değil mi?
Doğru, botoks enjeksiyonu bir dönem yapıldı. Şimdi gittikçe azaldı botoks enjeksiyonu. Çünkü bir yıl önce, bir iki yıl önce bir çalışma yayınlandı. Balon yönteminin ya da ameliyatın en etkili iki yöntem olduğu ortaya çıktı burada. Botoks yapıldığında sorun şu oluyor. Kasın içerisine botoks enjekte ediliyor ve kas bir çeşit yırtılıyor, hafif paralize oluyor diyeyim, felç oluyor yani. Bu botoks yönteminin sorunu, botoks etkili olmadığı zaman ameliyat çok zor hale geliyor. Çünkü dokuyu bozuyor botoks oradaki. Ameliyat sırasında o yemek borusunun zarının açma ihtimali daha yüksek botoks uyguladığımızda. Benim daha önce oldu böyle hastalarım botoks uyguladığımız. Ameliyatları biraz daha uzun sürüyor, biraz daha zahmetli oluyor, çok daha dikkat gerektiriyor. Çok kolay yırtılabiliyor yemek borusunun iç zarı.
Sizin değil, daha çok, yani daha çok değil gastroenteroloji uzmanlarının yaptığı bir yöntem ama biraz balon uygulaması konusunda da bilgi verir misiniz?
Doğru. Tabii balon uygulamasıyla ameliyat uzun dönem için birbirine yakın sonuçlara sahip ama Ameliyat biraz daha hızlı sonuç veriyor. Balonda da ağızdan bir ince boruyla giriliyor. Yemek borusunun alt ucuna da o yemek borusunun kas dokusunun olduğu yerde hızla balon şişiriliyor. Bu kademeli şişiriliyor. Bazen belirli bir hızla şişiriliyor. Bu kademeli şişirmeyle kas dokusu yırtılıyor. Ama tabii kas dokusu yırtılırken yemek borusunun iç zarının da yırtılma ihtimali var. Bu %4 civarında. Ameliyatta %1 civarında görüyoruz yemek borusunun zarının yırtılmasını. Tabii yırtılması durumunda yemek borusunun zarı balon dilatasyonu sırasında ameliyat gerektiriyor. Yani o zaman hızlı bir şekilde hastayı ameliyata almanız lazım. Benzer hastalarımız da oldu. Balon sonrası yırtılması olan ve bizim açık ameliyatla müdahale ettiğimiz gastroenterolog arkadaşlarımızdan refere edilen. Bunun için bir ekip çalışması lazım. Yani gastroenterolog hocalarımızla birlikte, ekiple birlikte ciddi bir ekip çalışması gerekiyor bu hastalığın tedavisinde.
Ameliyat sonrası tekrarlama riski var mı akalazyanın?
Evet, yani şöyle söyleyeyim, biz aslında hastalığı tedavi etmiyoruz. Bunu gerçek söylemek lazım. Çünkü biz oradaki sinir hücrelerini yerine koymuyoruz. Biz sadece hastalığın belirtisini tedavi ediyoruz. Yutma güçlüğünü geçirmemiz gerekiyor. Ama yemek borusunun alt kapakçığının çalışmamasının ötesinde yemek borusundaki kasılma fonksiyonu da bozuk bu hastalarda. O nedenle ufak tefek yutma güçlükleri devam edebiliyor. Haftada bir kere olanları çok önemsemiyoruz. %10 civarında hastamızda şikayetler biraz artabiliyor. Tekrar buji dediğimiz dilatasyonlar yapmak gerekebiliyor. Ama %90 oranında başarılı diyebilirim size.
Artık sizinle sohbetin sonuna geldik.
Evet.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler vardır. Bizi yeni izlemeye başlayanlar vardır. Bugün sizinle yemek borusu hareket bozukluklarından akalazyayı konuştuk. Onlar için, bizi yeni izlemeye başlayanlar için akalazyayı bir daha tanımlayabilir misiniz? Ne tür belirtilere yol açar ve hangi belirtilerin varlığında kişiler hiç vakit kaybetmeden bir gastroenteroloji uzmanına başvursunlar?
Teşekkürler. Akalazya hastalığı yemek borusunun alt ucundaki kas dokusunu besleyen sinirlerin ölmesi sonucu ortaya çıkıyor. En önemli belirtisi de yutma güçlüğü. Nadir bir hastalık olduğu için tanısının konulması çok kolay olmayabiliyor. Hastalarımız özellikle yutma güçlüğü olduğunda bir gastroenteroloğa muhakkak başvurmaları lazım. Eğer endoskopileri normal gelirse yutma güçlüğüne rağmen o zaman akalazya olma ihtimalini zaten düşünecektir hekim arkadaşlarımız. Ve ileri tetkikler için eğer kendilerinde varsa orada, yoksa daha tecrübeli merkezlere yönlendireceklerdir.
Ben çok teşekkür ederim Sağlığım İçin Her Şeye katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun davetiniz.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şey devam ediyor.